Didim'in en güzel plajlarından bir tanesindeyiz. Akbük Fevzi Paşa'da Eylül ayının son haftasındayız. İnsanlar hala denize giriyorlar. Bugün sadece bu gördüğünüz plaja üç yüz metre mesafede, toplu ulaşıma, marketlere yürüme mesafesinde güzel bir triplex villanın tanıtımını yapacağım. Buyurun bakalım. Sahilden geldik. Didim Akbük Fevzi Paşa'dayız. Belki rüzgardan dolayı sesim duyulmamış olabilir diye tekrar söyleme gereği duydum. Villamız üç artı bir ayrı mutfaklı. Gayet geniş, kullanışlı da alanları mevcut. Burada bir otoparkımız var. Sürgülü bir kapısı. Burada ise bu arada e, bu villanın en büyük özelliklerinden bir tanesi ise bütün yazı sabahtan gecenin on ikisine kadar dışarıda geçirebilirsiniz. Burada salondan çıktığımız zaman kullanabileceğimiz bir balkon. Üstü kapatılmış olduğu için dilerseniz kış bahçesi haline de getirebileceğiniz bir veranda var. Bu arada evin giriş bölümüne doğru gelirken burada bir toprak alanımız var. Çiçeklerle değerlendirilmiş. Burada yine aynı şekilde bir toprak alanımız. Bu arada evin giriş bölümü burası. Burada ise mutfak var. Üzeri tente ile kapatıldığı için yaz aylarında gecenin on iki, az önce de bahsetmiştim, gecenin on ikisine kadar istediğiniz saatte burada kahvaltınızı yapar, dilerseniz yemeğinizi yiyebilirsiniz. Ee, şöyle bir özelliği daha var evimizin. Perforjeler ile güvenlikli hale getirilmiş. Hem alt kattaki bütün odalarında hem de üst kattaki bütün odalarında. Şimdi buyurun evi gezelim. Villamızın giriş katındayız. Bu katta bir salon, ayrı mutfak, bir de tuvaleti var.
Evin birinci katındayız. Bu katta iki yatak odası var. Birini salon olarak değerlendirmişler misafirler için. Dilerseniz çocuk odası, dilerseniz ebeveyn odası olarak da değerlendirebilirsiniz. Bir de balkonu var. Bir de ortak kullanım banyosu. Evin ikinci katındayız. Bu katta bir yatak odası, bir banyo tuvaleti, bir de kısmen deniz manzaralı terasımız var. Bu arada evimiz üç yaşında. Plaja ise mesafemiz çok yakın. En büyük özelliklerinden bir tanesi ise Akbük'ün girişinde olması. Toplu ulaşıma da yürüme mesafesindeyiz. Bu güzel triplex'in tanıtımını burada sonlandırmayı planlıyorum. Geniş bir terasımız var. Bu arada full doğa manzaralı, aynı zamanda kısmen de deniz manzaramız var. Didim'de bu evin en büyük özelliklerinden bir tanesi ise Akbük'ün girişinde olması. Toplu, toplu ulaşıma ise çok yakın bir mesafedeyiz. Sürçülisan ettiysem affola. Detaylı bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Telefon numaramı buraya bir yere bırakıyor olacağım. Hoşça kalın.